Merhaba arkadaşlar, Madam Selin kanalına hoş geldiniz. Hayatım bugün de her zamanki gibi çok güzelsin. Evet, Sevgililer Günü'nde partnerinizden bu sözü duymaya hazır mısınız? Bugün sizlerle birlikte Zara'da Sevgililer Günü için kıyafet ve kombin önerileriyle birlikteyiz. O halde Zara Sevgililer Günü koleksiyonuna ve daha fazlasına bakmak için hemen başlayalım. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlarım, böyle çok hoş bir kırmızı elbiseyle karşınızdayım. Arkadan görünümü bu şekilde. Evet arkadaşlarım. Şöyle gayet hoş, gayet şık. Böyle güzel bir akşam yemeği için veya herhangi bir hoş etkinlik için kullanabileceğimiz şöyle çok hoş bir elbise. Aynı zamanda bu elbiseyi yazın sıcak günlerinde kullanabileceğimiz gibi düğünlerde, davetlerde de rahatlıkla kullanabileceğimizi düşünüyorum. Şirin bir elbise. O halde devam edelim. Nar çiçeği elbise. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Çok hoş bir elbiseyle karşınızdayım. Tepeden tırnağa dantelli bir elbise. Evet arkadaşlarım, elbisemizin yandan görünümü bu şekilde. Şöyle arkadan görünümü. Aslında buraya kadar bir sırt dekoltesi var elbisenin. Fakat ben içine uzun bir tulum giydiğim için ben de bu şekilde görünüyor. Şöyle size tulumu da gösterebilirim. Bu tulumu da spor yaparken veya evde rahatlıkla kullanabiliriz. Tabii ki dışarıda da kullanabiliriz. <laughs> Hiçbir problem yok. Evet ama bu elbiseyle çok güzel oldu. Gerçekten bayıldım. Tam bir özel gün elbisesi. Böyle dantel güpürleri, kesimi, dikimi. Şöyle şu eteklerinin güzelliği. Gerçekten çok güzel, çok şık. Her zaman karşımıza çıkabilecek bir elbise değil. Evet. Şöyle kollarının duruşu ayrıca çok hoş. Şöyle arkadaşlarım, yandan görünümü. Evet. Arkadan görünümü de bu şekilde. Çok şık, çok zarif. Evet, bu yılın modası olan böyle feminen kumaşlar, danteller, birazcık transparan detaylar. Evet, gerçekten hem bu yılın modasına uygun hem de her zaman kullanılabilecek türden bir elbise. Evet, modası hiç geçmeyen bazı klasik ve çok güzel parçalar vardır ya. İşte onlardan biri. Evet, gerçekten çok güzel. Şöyle son bir kez elbisemize bakalım.
Evet arkadaşlar, o halde devam edelim. Evet, siyah elbisenin içine giydiğim parçanın fiyatı ve kodu bu şekilde. Siyah dantel elbisenin fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, saten çok hoş bir üst ve şöyle krem rengi bir şortla şu an karşınızda bulunmaktayım. Bu saten üst gerçekten kumaşı çok güzel. Şöyle çok güzel bir kırmızı rengi var. Şort da aynı şekilde çok hoş. Evet arkadaşlarım. Bu saten üstü böyle şortlarla kullanabileceğimiz gibi uzun eteklerle, hatta kot pantolonlarla bile rahatlıkla kullanabileceğimizi düşünüyorum. Evet arkadaşlarım, o halde devam edelim. Kırık beyaz şort eteğin fiyatı ve kodu bu şekilde. Kırmızı strapless yaka bu hoş üstün fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu anda Zara'da böyle çok hoş bir kırmızı elbiseyle birlikteyiz. Ve bu elbiseyi gerçekten çok beğendim. Günün anlam ve önemine son derece uygun olduğunu düşündüğüm bir elbise. Siz ne dersiniz? <laughs> Şöyle. Gerçekten çok şık. Böyle rengi, kesimi, kalıbı, her şey çok güzel. Tam bir özel gün elbisesi. Şöyle elbisemize yakından bakacak olursak böyle kabarık ve kalın bir etek detayı var. Şöyle gördüğünüz üzere belin kalıbı, kesimi, dikimi gerçekten çok hoş. Aynı şekilde yaka bölümü de şöyle arkadaşlarım. Yakası bu şekilde gerçekten çok şık. Bele oturması inanılmaz güzel. Ve böyle aşağı doğru hoş bir şekilde devam ediyor. Etek bölümü oldukça kalın bir kumaştan yapıldığı için çok güzel kalıp gibi duruyor üstümüzde. Gerçekten çok güzel bir elbise. Şöyle arkadaşlarım. Elbisemizin arkadan görünümü de bu şekilde. Evet arkadaşlarım, bu elbiseyi sevgililer gününde kullanabileceğimiz gibi önümüzdeki yaz düğünlerinde, bahar düğünlerinde de rahatlıkla kullanabiliriz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlarım, ben sevgililer günü için böyle kalpli bir küpe tercih ettim. Bu elbiseyle de sanırım gayet uyumlu oldu.
O halde devam edelim. Kodu ve fiyatı bu şekilde. Evet arkadaşlarım, şu anda böyle kırmızı bir eşofman altı ve beyaz bir crop topla karşınızdayım. Böyle çok fazla elbise veya etek, bluz gibi şeyler giymek istemeyen, daha rahat olmak isteyen arkadaşlar için böyle bir öneride de bulunabilirim. Ve şu anda Zara'nın bu eşofmanına gerçekten aşık oldum. İnanılmaz güzel ve böyle tiril tiril, öyle çok kalın bir kumaşı da yok. Ve üstte duruşu da efsane. Herhangi bir beyaz tişörtle bu eşofmanı kombinlediğimizde ortaya gerçekten çok hoş bir görüntü çıkıyor. Aynı zamanda çok rahat ve her ortamda kullanabileceğimiz, aynı zamanda da her zaman kullanabileceğimiz türden bir kombin. Şöyle arkadaşlarım.
Kabinlerde ürün ve askı bırakmayalım lütfen.
Evet, böyle gerçekten kırmızı beyaz bir kombinle de hem sevgililer günümüzü geçirebiliriz hem de diğer tüm günlerimizde bu güzel kombini kullanabiliriz. Evet arkadaşlarım, o halde devam edelim. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet, basic beyaz tişörtün fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, inanılmaz güzel bir elbise. Şöyle bir bakar mısınız? Bu dantel detaylara, şu bel bölgesindeki ve eteğinin güzelliğine. Şöyle arkadaşlarım, bel bölgesi sırf dantel ve eteklerinin güzelliği böyle tiril tiril çok hoş bir kumaştan yapılmış. Aynı şekilde boyun bölgesiyle eteği son derece uyumlu bir dikiş kullanılmış. Şöyle bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Çok beğendim. Evet ve çok farklı. Bayıldım. Şöyle bakın. Bu aksesuarlarımızı da çok güzel gösteren bir elbise oldu. Evet, şöyle arkadan görünümü. Zara her zaman gerçekten böyle çok güzel, çok farklı, çok hoş kıyafetlerle böyle karşımıza çıkıyor. Bu da o güzel kıyafetlerinden bir tanesi. Çok beğendim, hatta bayıldım. Evet, böyle Güpür detayları, böyle tiril tiril kumaşıyla bu elbise de çok hoş, çok şık. Hem özel günlerde kullanabileceğimiz türden bir elbise, hem de yazın günlük olarak rahatlıkla kullanabileceğimizi düşünüyorum. Böyle güzel akşam yemeklerinde, bir gezinti esnasında, arkadaş toplantılarında her türlü kullanabileceğimiz son derece hoş, son derece şık bir elbise. Evet, sevgililer günü temamıza da uygun. <laughs> Bu konuda da çok mutluyum. Son kez şöyle bir bakalım. Ve evet arkadaşlarım, devam edelim. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, şu anda Zara'da nar çiçeği bir elbiseyle birlikteyiz. Şöyle çok hoş, çok şirin bir elbise. Kesimi, kalıbı gayet güzel bir elbise. Özellikle nar çiçeği renginde olması bu elbiseyi biraz daha özel kılıyor sanıyorum. Çünkü çok fazla nar çiçeği kıyafet bulmak çok kolay olmuyor. Ama bu elbiseye bakar mısınız? Gerçekten çok şirin. Şöyle aşağı doğru böyle kiloş devam ediyor olması, bele oturması gerçekten çok güzel. Arkadan görünümünde böyle ben şu bölümü kapatamadım. Çok da zorlamak istemedim. Evet, çok güzel, çok şık. Ama arkadaşlarım, hani ben bunu kapatamadım çünkü ben son günlerde çok fazla yemek yiyorum. O yüzden kapatamadım. Yoksa siz kendi bedeninizi aldığınızda rahatlıkla kapanacağından eminim. <laughs> Bu küçük detayı da burada belirtmek isterim. Sizi yanlış yönlendirmek istemem açıkçası. Yaka bölümü de bu şekilde. Evet, şöyle arkadaşlarım. Bu elbiseyi sevgililer günü gibi özel günlerde kullanabiliriz. Ama aynı zamanda düğünlerde, arkadaş toplantılarında, akşam yemeklerinde de rahatlıkla kullanabileceğimizi düşünüyorum. O halde devam edelim. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet, şu anki kombinim de böyle kırık beyaz saten bir üst ve şöyle pembe, toz pembesi bir şort etekle şu anda karşınızdayım. Sevgililer günü renkleri kırmızı ve pembedir. Ve buna tabii ki beyazı ve siyahı da ekleyebiliriz. Aslında isterseniz hangi rengi seviyorsak ve onu kendimize yakıştırıyorsak odur bizim için sevgililer günü rengi veya özel gün rengi. Bunu hiç tartışmaya bile gerek yok. Toz pembe şort etek ve beyaz saten üst. Böyle de gerçekten çok hoş bir kombin olarak karşımıza çıktı.
O halde devam edelim. Straplez yaka beyaz üstün fiyatı ve kodu bu şekilde. Toz pembe şort eteğin fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, şu anda Zara'da Sevgililer Günü kıyafet önerilerime böyle çok hoş bir kombinle devam ediyorum. Evet, üstümdeki bu cici üstün şöyle güzel kalpli düğmeleri var ve gerçekten çok şık. Aynı şekilde Zara bu sezon Sevgililer Günü'ne özel böyle çok hoş bir kemer tasarlamış. Böyle çok güzel kalpli detayları var. Rengi de bu yılın modası olan bordo renginde. Evet, yeni sezon Zara pantolonu da böyle çok şirin. Kombinimizin arkadan görünümü bu şekilde. Bu güzel üstün hem düğmelerinin kalpli oluşu hem de deseninin bu kalpli detayları gerçekten çok şirin. Günün anlam ve önemine uygun bir <laughs> kombin olduğu kanaatindeyim. Evet arkadaşlarım, bu kombin için yine bu renklerde bir ayakkabı tercih etsek veya bir spor ayakkabı çok daha hoş olacaktır diye düşünüyorum. Az önceki kombini bu şekilde beyaz bir tişörtle de kullanabiliriz. Böyle içimize beyaz bir tişört giyip üzerimizde de bu şirin yeleği şöyle üzerimize aldığımızda gerçekten böyle de çok hoş. Şöyle yine kalp detaylı kemerimiz. Altına siyah bir etek de tercih edebiliriz. Bence bu şekilde de çok hoş. O halde devam edelim. Bu üstün fiyatı ve kodu bu şekilde. Şöyle kalpli kemerin fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, şu anda kırmızı beyaz hoş bir takımla karşınızda bulunmaktayım. Ben kendi bedenimi bulamadığım için içine böyle beyaz bir tişört giydim. Aslında bu ikisi takım ama ben böyle beyaz bir tişörtle kombinledim şu anda. Son derece hoş ve rahat bir takım. Şöyle arkadaşlarım, eteğini böyle benim gibi beyaz bir tişörtle veya kırmızı bir body ile de rahatlıkla kullanabiliriz diye düşünüyorum. Aynı şekilde üstü de kotlarla, eteklerle kombinleyebiliriz. Evet. Takımımızın arkadan görünümü de bu şekilde. Üstteki büstiyer şuradaki düğmelerden açılıp kapanıyor. Giyimi gayet rahat. Şöyle gerçekten çok hoş, çok şirin. Evet, o halde devam edelim. Beyaz tişörtün fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet, kırmızı çizgili üstün fiyatı ve kodu bu şekilde.
Ve kırmızı uzun eteğin, kırmızı beyaz uzun eteğin fiyatı ve kodu bu şekilde. Hayatım bugün de çok güzelsin, her zamanki gibi. Bu sözü duymaya hazır mısınız? İşte bu sözü duyacağımız o elbise. Ama eğer sizin evde yaptığınız bir kombin varsa o kombinle de aynı sözü duyacağınızdan eminim. O konuda hiçbir sıkıntı yok ama ben şu an bu güzel elbiseyi sizlere göstermek istiyorum. Böyle Zara'nın hoş elbisesini yine Zara'ya ait bu güzel kalpli kemerle tamamladım. Ve gerçekten böyle çok hoş, çok zarif bir görüntü çıktı karşımıza. Evet arkadaşlarım, elbisemizin kolları bu şekilde. Şöyle önde bir dikişi var. Gayet rahat bir elbise. Evet arkadaşlarım, devam edelim. Kemerle giydiğim elbisenin fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, bir videonun daha burada sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiler.